Ünlülerin astrologu olarak tanınan Kassandra, bu defa Süper Lig'de oynanacak Galatasaray-Fenerbahçe derbisi için istihareye yattı. Tanınmış astrolog, gördüklerini Yeniçağ Gazetesi için kaleme aldı. Kassandra'nın derbi istiharesini kısa film olarak izlerken kanalımıza abone olmanızı rica ediyor. İyi seyirler diliyoruz. Dediklerinin hepsi tek tek gerçekleşen ünlülerin astroloğu Kassandra 31 Mart yerel seçimlerinde İstanbul, Ankara ve İzmir'de seçimi CHP'nin kazanacağını ve Tokat'ın Sulusaray ilçesi merkezli depremleri bilmişti. Trendyol Süper Lig şampiyonunu görmek için istihareye yattığını söyleyen Kassandra, derbi maçının atmosferini rüyasında gördü.
Kendimi bir anda 37. haftada oynanacak Galatasaray-Fenerbahçe maçında buldum. Tabir yerindeyse iğne atsanız yere düşmeyecek cinstendi. Rams Park'ın çevresinde de çok sayıda taraftar maça girebilmek için harıl harıl bilet arıyordu. Ben tribündeki yerimi aldığımda Galatasaraylılar maç biter bitmez stadyumun hoparlörlerinden çalınması gereken şarkı hakkında yorumlar yapıyordu. Çoğunluk Güle Güle adlı parçanın çalınmasını istiyordu. Galatasaraylı taraftarlar ayrıca maçtan önce ya da maçtan sonra Fenerbahçe'yi hükmen yenerek kazanılan Süper Kupa ile de tur atılmasını istiyordu. Sarı Kırmızılılar galibiyetten oldukça emindi. Hatta Fenerbahçe'yi yenemezsek kupayı onlara verelim diyecek kadar iddialı olanlar da vardı. Ama onlara top yuvarlıktır yanıtını verdim. Fenerbahçe'ye ayrılan deplasman tribününe de gittim. Sarı lacivertliler için ezeli rakiplerini yenmek şampiyonluktan bile önemliydi. Geçen yıl her iki lig maçında alınan yenilgilerin acısını çıkartmak için kenetlenmişlerdi. Az sayıdaki Fenerbahçe taraftarı öyle bir tezahürat yapıyorlardı ki inanın kulaklarımın titrediğini hissediyordum. Takımlar ısınmak için sahaya çıktıklarında ortalık yıkıldı. İnanın desibel rekorları paramparça olmuştur. Yanımdaki arkadaşımın kulağıma söylediklerini bile duyamadım. Sonunda cep telefonundan bana mesaj attı. Özel güvenliğin merdiven aralıklarını boş bıraktırmak için yaptığı mücadelede dikkatimi çekti. Maç nasıl bitti, hatırlamıyorum. Ama Galatasaraylı futbolcular kenetlenmiş ve zıplayarak şampiyonluklarını kutluyorlardı. Sarı kırmızılı taraftarlar ise sevinç hep bir ağızdan marş ve şarkılar söylüyordu. Yanımdaki kişi Konya'ya turistik geziye gideriz diye konuştu.
Bu arada sırtımda aniden bir acı hissettim. Sanki biri beni hançerlemiş gibi bir acıydı ve anında gözlerimi açtım. Acıyı o kadar derinden hissettim ki rüyamı gerçek mi diye düşündüm. Ama istihare sırasında olduğunu anlayınca rahatladım. Şampiyonluğu sürekli kazanacak bir takım dünyada yok. 5 yılda üst üste şampiyon olsan 6. yıl kaybedersin.
Ünlülerin astrologu Kassandra'nın Süper Lig şampiyonluğu ve derbi için kehanetlerini izlediğiniz ve ayrılırken kanalımıza abone olduğunuz için teşekkür ediyoruz. Yeniden görüşmek üzere Zaman Mekan Makinesi ekranlarından hepinize esenlikler diliyoruz.
Dün, bugün, yarın.
Kanalımızın haber sitesi zamanmekanmakinesi.com hizmetinizde. Ziyaret etmeyi unutmayın.
Yeni Akım Medya.